Değerli konuklarımız, şimdi de İçişleri Bakanımız Sayın Muammer Güler konuşmalarını yapacaklar.
Saygıdeğer hanımefendi, Sayın Bakanım, Sayın Bakan Yardımcımız, değerli milletvekilleri, Sayın AK Parti Genel Başkan Yardımcımız, Merkez Kadın Kolları Genel Başkanımız, Sayın Müsteşar, değerli valiler, Ankara Üniversitemizin değerli rektörü ve rektör yardımcıları, medikal turizmin değerli başkanı, değerli akademisyenler, kamu kurum ve kuruluşlarının, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, değerli katılımcılar ve sayın basın mensupları, sizleri Ankara Üniversitesi Yaşlılık Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından düzenlenen bu önemli ve anlamlı toplantı münasebetiyle saygıyla selamlıyorum. Saygıdeğer konuklar, Türkiye tarihi boyunca çocukların ve yaşlıların korunmasına çok önem veren bir ülke olmuştur. Bizim kültürümüzde kökleşmiş olan sevgi ve merhamet duyguları çocuk ve yaşlı haklarını aile davranışının odak noktası haline getirmiştir. Bu nedenle öteden beri ataya, dedeye saygı duyulmuş, yaşlılar hep korunmuştur. Muhtaçlara, yaşlı ve güçsüzlere yardım etmek aynı zamanda inancımızın, yüce inancımızın da bir gereğidir. Ecdadımız yaşlılara hizmet vermek üzere özel vakıflar kurmuş, imarethaneler ve aşevleri oluşturmuştur. Bunların arasında malumunuz bin sekiz yüz altmış sekiz yılında kurulmuş olan Kızılay Derneği var. bin sekiz yüz doksan beş yılında kurulan Darül Aceze var ve günümüzde daha modern sosyal yardım kuruluşlarıyla da bunlar devam ettiriliyor. Dünyada ve ülkemizde nüfus hareketliliğinde oluşan değişimler genç nüfusun azalıp yaşlı nüfusun artmasına neden olmuştur. Evet, giderek yaşlanan dünyamızda övündüğümüz genç ülke nüfusundan da giderek tabii uzaklaşıyoruz. Bu hayatın normal bir gereği de kabul edilmeli. Aynı zamanda ülkemizdeki geleneksel aile yapısının çekirdek aile yapısına dönüşmesi, sosyal hizmet alanlarından biri olan yaşlı bakım hizmetinin açığının oluşmasına da neden olmuştur. Tabii bu konuyla ilgili Sayın Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımızın ifade edeceği çok şeyler var. Ama bizim de İçişleri Bakanı, Bakanlığı olarak görev alanımıza giren mahalli idarelerle ilgili konularda belediyelerin yetki ve sorumlulukları arasına bu önemli çalışmayı da almış bulunuyoruz. Ve özellikle ülkemizde son yıllarda esasen yerel yönetimler tarafından, sivil toplum örgütleri tarafından, meslek örgütleri tarafından yapılması gerekirken giderek merkezileşen bu bakım hizmetlerini aslında artık tekrar yerel yönetimlere, belediyelere ve sosyal hizmet kuruluşlarına, meslek teşekküllerine daha ziyade aktarmanın gerekli olduğuna inanıyoruz. Evet, yani artık günümüzde bu merkezi yönetimin tabii ki desteğinde, himayesinde, ilke ve karar alıcılığı noktasında belirleyici olmalı ama bu işin daha ziyade sivil toplum örgütleri ve merkez, e, yerel yönetimler üzerinde yoğunlaşması da söz konusu olabilmelidir. Biz bu konuda İçişleri Bakanlığı olarak her türlü işbirliğine ve yardıma hazır olduğumuzu ifade ediyoruz. Evet, yaşlılarımızın yaşam kalitelerinin artırılması ve mutlu yaşamlarının temin edilmesinin yanı sıra dünyanın yaşlılarının da çok çeşitli olanaklara sahip ülkemizde misafir edilmeleri ve yaşamlarını sürdürmeleri sağlanmalıdır. Elbette bu bize hem sosyal hem kültürel hem politik ve ekonomik açılardan da önemli katkılar sağlayacaklardır. Saygıdeğer hanımefendi, değerli konuklar, ben özellikle şunu da vurgulamak istiyorum. Muhterem hanımefendi, sizin uzun yıllardan beri önderlik ettiğiniz, himaye ettiğiniz birçok eğitim, sağlık ve sosyal yardım projeleri oldu. Umuyorum bu desteğiniz, bu himayeniz de böylesine önemli bir projenin başarıyla yürümesinde çok etkin olacaktır. Size de şükranlarımızı ifade ediyoruz. Çünkü bunun gerçekten Türkiye'nin çok önemli bir konusu olduğunu da tekrar bir farkındalık yaratımı adına böylesine bir kongre vesilesiyle de ifade etmiş oldunuz. Ben ülkemizdeki yaşlı bakımının geliştirilmesi hususunda uzun süredir çalışmalarına şahit olduğum, son olarak da dünyanın yaşlılarının ülkemizde mutlu yaşam sürdürmeleri konusunda çok değerli katkılar sürdüren Medikal Turizm Derneği Başkanı Uzman Doktor, değerli kardeşim Sayın Sinan İbiş'e teşekkürlerimi ve takdirlerimi ifade ediyorum. Ayrıca yaşlı bakımı konusunda projelerini dinleme fırsatı bulduğumuz Ankara Üniversitesi'nin çok değerli rektörü, değerli hocamız, bir Ankara Üniversiteli olarak da hocamız Sayın Profesör Doktor Erkan İbiş'e ve değerli çalışma arkadaşlarına ve katkı sağlayan bütün kurum ve kuruluşlarına teşekkür ediyorum. Yarınki Dünya Yaşlılar Günü'nü de şimdiden kutlamak istiyorum. Düzenlenen bu etkinliğin yaşlı bakımı ve yaşlı turizmi konusunda yeni ufuklar açması ve hayırlı olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum efendim.